Herkese merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın kırk birinci bölüm özetiyle karşınızdayız. Kaya'nın Seyran'a üniversite konusunda yardım etmesi Ferit'i çok sinirlendirir ve Seyran'la olan tartışması Yalı'ya dönünce de bitmez. Kazım Ağa çocuk kararını desteklerken evdekiler de Seyran'ın okumasını desteklemektedir. Gülgün de kendiyle ilgili yeni kararlar alır. Sultan en sonra Dicle'yi odasına kilitler. Ferit'in kolu ile başı tekrar derttedir ve soluğu Talih'in yanında alır. Seyran üniversite gitme konusunda kararını akşam yemeğinde açıklar. Kaya'nın ise kafasında yeni planlar vardır. Bunlar ve daha fazlası yarın akşam Star T V ekranlarında olacak. Bunun için kanalımı izlemeli ve videolarımı yayınlarsanız çok sevinirim. Çünkü tüm yeniliklerden anında sizleri haberdar edeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın.